Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Jean-Claude Grumberg ve kitabı Yüklerin En Değerlisi bir masal. Jean-Claude Grumberg 1939 doğumlu, 85 yaşında şu anda. Paris'te doğmuş ve halen Paris'te yaşıyor. Daha çok tiyatro ve gençlik kitaplarıyla bilinen bir yazar ve aynı zamanda bir senarist. Bu kitabımız iç acıtıcı bir masal. Bayağı dolu ve yüklü ve duygusal. Edebiyatta ve sinemada çok kez gördüğümüz İkinci Dünya Savaşı sürecindeki insan trajedilerinden bir örnek. Herhalde zalimlik denen şey insanın kendisini inandıracak bir hikaye bulmasına ve bunu gerçekleştirebilecek gücü elde etmesine bakıyor. Bu her an herkesin kendine inandırabileceği ve güç de eline geçince bürünülebileceği bir rol, bir tür toplumsal hastalık. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 100 yıl bile geçemeden yaşadığımız bugünlerde rollerin nasıl değişebileceğini çok açıkça görüyoruz. Umalım ki bu tür durumlarla diğer toplumlar da sınanmaz. Çünkü çok ortada ki insan denen tür buna çok yatkın. Kitapta Yüklerin En Değerlisi kitabında yoğun bir soğuk ve yoğun bir açlık var. Diğer taraftan da yaşamayı sürdürebilmek için gerekli olan umut söz konusu. Büyüsünü yitirmiş bir dünyada yaşayan insanlar için hüzünlü bir masal bu kitap. Yazarın da dediği gibi belki de gerçeğin ta kendisi. Bu kitabı ben beğendim. Sıkıntı dolu dünyada insan olduğumuzu, hepimizin şu kısa ömrü güzelce yaşayabilmeyi hak ettiğini hatırlatan kitaplar bence değerli. Her ne kadar iç acıtıcı ve hüzünlü bir kitap olsa da insani yönlerimizin hatırlanması adına okumaya değer olduğunu düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yeniden görüşmek üzere. Herkese selamlar.